Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Bugün size gayrimenkul hukukundan kaynaklanan bir uyuşmazlığı değil ama daha önemli bir konuyu paylaşmak için bu videoyu hazırlıyorum. Bu hem Türkiye'mizi hem de Türkiye'nin geleceğini doğrudan ilgilendiren bir yasa teklifiyle ilgili. Daha önce defalarca farklı biçimlerde önümüze gelen bu yasa teklifi hem geleceğimizi hem de doğamızı tehlikeye atan çok ama çok tehlikeli bir düzenleme. Şimdi bu düzenleme tabii ki bizim açımızdan da çok önemli. Özellikle Ege'de zeytin alanlarında bizi takip eden birçok vatandaşımızın bu kanuna ilişkin daha önceki serzenişlerini biliyorum. Birçok çevreci örgütün bu konuyla ilgili hassasiyetinin farkındayım. Dolayısıyla bizim de buna yönelik değerlendirmelerde bulunmamız mutlak zorunlu. Bu kadar tehlikeli gördüğümüz kanun nedir? Ondan hemen bahsedelim. Şimdi Madencilik Kanunu'nun geçici 45. maddesine eklenmek istenen düzenleme gereğince yürürlük tarihinde ruhsat ya da rödovans sahibi olanlar madencilik faaliyetinde zeytin sahalarının çakışması ve madencilik faaliyetinin başka alanda yapılmasının mümkün olmaması durumunda bakanlık, ki buradaki bakanlık Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, kamu yararını dikkate alarak sahadaki zeytin ağaçlarının başka bir alana taşınmasına, madencilik amaçlı geçici tesis kurulmasına karar verebilecek diyor. Şimdi zeytinlik ağaçlarının bir başka alana taşınması mümkün müdür, değil midir? Ya da bu tesise yönelik başkaca önlemler alınabilir mi? Yine kanun geri kalan kısmında önlemlerden bahsediyor ama zeytin ağaçlarının kesileceğinden ya da zeytinliklerin zarar göreceğinden herhalde kimsenin şüphesi yok. Dolayısıyla böylesi bir kanuni düzenlemeye ilişkin tabii ki bizim de düşüncelerimiz var. Bu düşünceleri de sizlere aktarmak istiyorum. Aslında bu düzenlemeye biz yabancı değiliz. Bu düzenlemenin çeşitli versiyonlarını daha önce de çeşitli kurallar manzumesi şeklinde düzenlemeye çalıştı. Gerek meclis gerek bakanlık. Daha önce 7 kere getirildi buna benzer düzenlemeler. En sonu Mart 2022 tarihinde bir yönetmelikle getirildi. Bu yönetmelik de aynı noktasına virgülüne dokunulmadan çıkarılmıştı. Ama ilgili yönetmelik Danıştay'a götürüldü ve Danıştay şu anda yönetmeliğin yürütmesinin durdurulmasına karar verdi ve henüz bir karar vermedi, nihai bir karar vermedi. Ama yönetmelikle bu konunun düzenlenemeyeceğini düşünen ve sonuca ulaşamayacağını düşünen meclis buna yönelik bir çalışmayı hemen başlattı. İşte bahsettiğimiz çalışma şu anda meclis komisyonunun önüne geldi.
Komisyon buna ilişkin tartışmayı yaptıktan sonra büyük bir olasılıkla daha önceki kanun çıkarma deneyimlerine de dikkate alarak genel kurula havalesi sağlanacak ve belki de 1-2 hafta içerisinde bu kanun düzenlenmiş olacak. Şimdi bu kanunun tehlikesini herhalde söylemeye gerek yok. Çevre için önemli tahribatlar yaratacağını, özellikle Ege coğrafyamızın o muhteşem ve tarihsel olan zeytinliklerine büyük ölçüde zarar vereceğini söylemek için herhalde ziraat mühendisi falan olmaya gerek yok. Bunu şimdiden öngörebiliyoruz. Böylesi tahribat yaratabilecek bir düzenlemeyi daha önce kamuoyu baskısıyla geri çeken hükümetin tekrardan bu düzenlemenin aynısını meclis aracılığıyla bir kanun yoluyla çıkartmak istemesini de anlam veremiyoruz. Bunu da söyleyelim. İşin bu aslında düşünce tarafı, değerlendirme tarafı ama bir de kanuni tarafı var. Şimdi zeytinliklerin korunmasına yönelik ve doğrudan zeytinliklerle ilgili yapılacak düzenlemelerde ilk bakılması gereken kanun 3573 sayılı kanun. 3573 sayılı kanunun 20. maddesi aynen şu şekilde söylüyor. Diyor ki zeytinlik sahalar içinde ve bu sahalara 3 kilometre mesafede zeytinliklerin gelişmesine mani olacak kimyevi atık bırakan, toz duman çıkaran tesis yapılamaz ve işletilemez diyor. Yani aslında zeytinlikleri doğrudan ilgilendiren bir özel kanun. Peki bu özel kanunda böylesi bir değişiklik yapmak varken madencilik kanununda bir geçici maddeyle bu düzenleme yapmak ne kadar hukuki? O tartışmalı. Ama biz uygulayıcılar eğer önümüze bir kanun maddesi geldiğinde ve kanunlar arasında bir çelişki olduğunda ilk baktığımız şey özel kanun, genel kanun ikilisidir. Eğer bir konuya ilişkin özel kanun varsa o konudaki özel kanun uygulanması gerekir. Ama buradaki düzenleme madencilik kanununda yapılıyor. Dolayısıyla önümüze bir çelişki gelecek. Bu çelişki nasıl giderilecek? Tabii ki kanundaki, zeytincilik kanunundaki o özel düzenlemeye göre. Şimdi açıkça 3 kilometre mesafede herhangi bir işletme yapılamayacağına ilişkin hüküm olmasına rağmen bu düzenleme bunun önüne geçer nitelikte olacak. Şimdi böylesi bir özellikle dualist ikili bir yapının olması kanun yapma tekniği açısından da problemli olduğunu bir hukukçu olarak net bir biçimde ifade edeyim. Peki böylesi bir durumu önüne geçmek için Anayasa Mahkemesi neye bakacak? Tabii ki uluslararası anlaşmalara bakacak, çevre şehircilik ilkelerini dikkate alacak ve onun ötesinde geleceği dikkate alacak. Ve bu kanun Anayasa Mahkemesi önüne taşındığında anayasadaki çevreyi koruma hakkını dikkate alarak bir hüküm vereceğini düşünüyorum. Şimdi bir de bu kanun geçici hüviyeti olması sebebiyle sadece belirli şu anda ruhsat sahibi olan kişilere de imtiyaz tanıdığını, ruhsat ya da rödovans sözleşmesi bulunan kişilere imtiyaz tanıdığını da söylersek kanunlar önündeki eşitlik ilkesine de zarar verdiğini çok net bir biçimde ifade ederim. Evet, bunun için çok ciddi mücadeleler verildi daha önce. Biliyorsunuz birçok zeytinlik alanlarının bir gecede tahribat edildi, tarumar edildiği dönemleri yaşadık. Kanunla birlikte buna benzer görüntüler yaşanabilir. Buna benzer görüntüler hepimizin canını acıtacağı gibi aslında geleceğimizi baltalamak anlamına gelir. Onun için bu kanunu henüz kanun yürürlüğe girmeden sizler için değerlendirmeye çalıştım. Umarım kamuoyu oluşturma açısından da ufak da olsa bir katkımız olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.